Muammer Bey kardeşim, ben sizi çok iyi tanıyorum. Ee, sevdiğimiz, saydığımız bir insansınız, güzel bir insansınız. Ama e, istiyorum ki Türkiye'nin dört bir tarafında izlenen Ege Televizyonu'nda, e, Anadolu'dan, Batı'dan, Doğu'dan her taraftan izlenen kanalımızda insanlar sizleri sizin ağzınızdan tanısınlar. Muammer Yezen kimdir efendim?
Başta sizlere, ekibinize e, teveccühünüzden dolayı da çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Sizi de e, sevgiyle izliyoruz.
Sağ olun.
Çalışmalarınızı da kutluyoruz. E, sizin de başta söylediğiniz gibi öncelikle dileğimiz iki bin yirmide yaşadığımız tüm olumsuzlukları iki bin yirmi birde görmemek, yaşamamak.
İnşallah.
Son olsun inşallah. E, Muammer Yezen kimdir? E, ben Siirt doğumlu, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. E, doksan dörde kadar yaşadığımı, öğrenciliğimi, çocukluğumu Siirt'te geçirdim. doksan dörtten sonra eğitimime İstanbul'da devam ettim. Eğitim sonrası ilk iş hayatını da İstanbul'da başladık. Sektörümüz tabii ki şimdiki şu anda gördüğünüz belki de göze ilk çarpan inşaat sektörü değildi. Biz restoran işletmeciliğiyle başladık ki biliyorsunuz bizim şu anda da restoran yanımız devam ediyor.
Devam ediyor.
Seviyoruz da. Oradan geldik. Ee, güzel de işler başarıyoruz oradan da.
Çok şükür.
Ona inanıyoruz. Tabii ki o biraz da sizin de takdiriniz.
Onun uğruna inanıyorsunuz değil mi?
<laughs> Aynen, kesinlikle.
Yani
E, hamdolsun. Yani biz olumlu e, tepkiler alıyoruz. O yüzden mutluyuz. E, doksan dörtten sonraki e, İstanbul'daki hayatımız e, her şey istediğimiz gibi olmasa da daha sonra yaşadığımız olumsuzluklardan birçok tecrübeler çıkararak hamdolsun bugünlerimize geldik.
hı hı. Çok şükür.
Şükürler olsun. Ee, belki de hayal edemeyeceğimiz günlerdeyiz.